Osman Emir Veranur neredesiniz?
Konya Tropikal Kelebek Bahçesi'ndeyiz.
Evet, Konya Tropikal Kelebek Bahçesi'ndeyiz. Şimdi giriyoruz. Kişilerden biletler alacağız. Arkadaşlar biz Kelebekler Vadisi'nin içerisine girdik.
Ya burada video gerekiyor ya.
Bakar mısınız? Görüyor musunuz?
Ne kocaman.
Evet, kelebekleri görüyor musun? Evet, hadi ilerleyelim bakalım. Çok güzel bir yer.
Ne girmiş bak?
Evet. Benim zamanımda elime konmuştu Kelebekler Vadisi'nde.
Ay bana böyle yapıyorlar. Kelebekler
Evet, kelebekler gel. Aa, gel konmuş bir tane.
Şerife çekilir misin?
Bir tane çocuğa konmuş. Aa, evet. Evet. Gitti. Evet arkadaşlar. Bakın.
Bütün telefona konuyormuş.
Görüyor musunuz? Osman Emir gördün mü kelebeği? Çok güzel bak orada tane var. Evet arkadaşlar. Bir kelebek konsun diye ellerimizi uzatıyoruz ama hiçbir kelebek bize konmadı. Konsaydı videosunu çekecektik. Evet arkadaşlar. Burada mavi bir kelebek.
Nerede?
Bak burada. Gördün mü?
Ne kadar büyük. Anne kağıt gibi gözüküyorlar ha.
Evet. Ay uçtu. Gitti. Gördünüz mü? Renk renk kelebekler var burada. Hadi ilerliyoruz bakalım. Evet bakalım kelebek bulabilecek miyiz? Çok arıyoruz ama hepsi konmuşlar, kıpırdamıyorlar. Evet, bir tane uçtu önümüzde mavi renk. Kondu. Evet, kelebekleri görüyorsunuz.
Gel, gel.
Konması için bekliyoruz ama konmuyorlar.
Anne bu bir değişik.
Evet, o büyük mavi renk turuncu. İlerle Veranurcuğum. Kelebekler çürümüş meyveyle beslenmeyi çok seviyormuş.
Ay ay ay.
Görmedim. Evet, şu an karınlarını doyuruyorlar. Bakın arkadaşlar, aa, kelebekler çok güzel. Veranur nasıl, güzel mi kelebekler?
Aa, anne bir tane gelsin istiyorum.
Dur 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 dur. Uçtular.
Çok güzeller.
Aşağı.
Evet bak Veranur, Osman Emir, burada siyah bir kelebek var. Acaba içi hangi renk?
Anne bak şunu çek şunu.
İçini çok merak ettim. Aa, bir tane daha geldi. Çok güzel. Ya, yemek yiyor, besleniyor şu an.
O ne ya la?
Evet. Görüyor musun?
Bak oradan nereye gidiyor?
Resim de çekelim.
Asallarım.
Çok. Evet, çok güzeller.
Evet, evet, yumurtacık.
Dokundun mu? Evet, bakalım. Ben de dokunayım. Hadi gidelim. Bakalım. Gitmedi o. Hadi gidelim biz. O ilerlemedi. Başka kelebek bulalım.
İlerleyelim.
Kelebekleri görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle. Her yer kelebek. Burası Konya Selçuklu'da. Kelebekler Vadisi. Bakar mısınız kelebeklerin üretildiği kozalar? Evet arkadaşlar, şu an ilerliyoruz ve kelebek daha bulamadık. Hepsi yukarıdalar. Veranur, bulamadın mı kelebek? Osman Emir bir tanesine dokundu, biliyor musun?
Ne?
Evet, videonu izlerken görürsün. Evet. Şurada bir tane var. Bir tane burada siyah var. Uçtu. Ay ne kadar güzel. Evet Osman Emir çok güzel. Nerede? Oo, mavi. Tekrar mavi. Diğeri nerede? Ha, maviler çok var. Mavi renkler. Sanat gibi bir şeyler. Rabbimin sanatı. Siyah renk var. Evet. Resim çekeyim. Tamam. Bakın ilk defa kahverengi gördüm. Gördünüz mü? Çok güzeller. Şu an burası ayrı bir yer. Gel. Gel bakalım ilerleyelim, neler varmış. Burada kelebekler yok galiba Veranur. Evet, şu an ilerliyoruz. Çok güzel bir yere doğru, kelebeklere doğru.
Evet. Çok güzel. Evet. Çok güzeller. Evet, mavi uçuyor. Evet, mavi uçtu. Veranur karışma, konsun. Hadi kon bize.
Ağzımı konar diye korkuyorum.
Hayır hayır, konmaz. Çok güzeller. Evet, çok güzel. Efendim. Ay, evet. Hangi renk?
Ya.
Siyah, evet. Evet, bir tane daha siyah. Evet, gri renk. Mavi ama onun içi. Evet, ilerliyoruz. Evet. Çok güzel. Evet, çok güzel.
Ya o bir çek.
Hiç yerinden kıpırdamıyor. Uyuşmuş gibi aynı. Elini çek, bir resmi çekeyim.
Ne?
Hayır, tutmasınlar, öldürürler.
Bir bakabilir miyim?
Tabii.
Çekebilir miyim?
Evet. Çok güzel. Ha şurada şş, bakın bakın. Bakın Recep bakın. Ama ölmüş mü bu? Kıpırdama. Yaşıyor. Veracığım durur musun bir?
Ne oldu?
Resmini çektim.
Ne olmuş?
Uyuyor. Beğendiniz mi? Bunlar nasıllar?
Onlar da gerçek.
Sanki gerçek kelebeği şey yapmışlar.
Hani gerçek gerçek vermişler.
Robotlamışlar gibi yani. Spreylemişler. Bunlardan çok vardı. Gördük. Bir de siyahtan çok gördük. Evet arkadaşlar. Bir Kelebekler Vadisi videomuzun neredeyse sonuna geldik değil mi? Bakar mısınız? Papağan var orada. Evet.
Allah anne geldi.
Gördün mü? Papağan.
Babamın evi çok komik.
Papağan. Evet, hadi gidelim.
Babamın evi çok komik değil mi?
Evet, dokunmak yasak ama. Şimdi arkadaşlar kelebeklerin yaşam döngüsüne geliyoruz. Görüyorsunuz nasıl oluyorlar. Görüyorsunuz hepsinin tek tek modeli ve küçük bir çıkışa geliyoruz. Böcek sineması varmış. Gidelim mi böcek sinemasına?
Hadi mamaya gidelim.
Sinema. Evet, böcek sinemasına geldik. Böcek sinemasına geldik.
Gelin.
Tırtılken kelebek. Kurt oluyorlar, görüyor musunuz? Evet arkadaşlar. Sanatın güzelliği. Evet arkadaşlar, çıkışa geldik. Evet, Osman Emir, Veranur. Hadi bay bay yapalım. Çıkışa geldik. Evet, bir Kelebekler Vadisi'nin sonuna geldik. Görüşürüz arkadaşlar.